No need to fight tonight, tonight.
Selam millet, Takipçilerin yeni bölümüyle tekrardan beraberiz. Öncelikle tekrardan hızlı bir şekilde her zaman olduğu gibi birkaç şey söylemek istiyorum. Evet, takipçi videolarına alınmayan arkadaşlar. Geçen de bir arkadaş bir yorum yazmış abi. Takipçi videosuna kaç tane maç attım, hiçbirisi yayınlanmadı. Bundan sonra tüm ben ve tüm klan arkadaşlarımca sana senin her videona dislike atacağız. At abi, eyvallah. Ne diyeyim, at eyvallah. Abi takipçi videosuna senin maçın yayınlanmıyorsa bir, beğenmemişimdir. Güzel değildir maç. Ne kadar damage atarsan at, beğenmemişimdir. 2. Görmemişimdir. Görmeme ihtimalim var. Atlan mail sayısını gösterirsem anlarsınız. 3. Hiçbir açıklama yapmamışsındır maça. Yani damage yazılmayan replay'lere hiç bakmıyorum abi. Yani bana replay atıyorsunuz ya. Mutlaka ekran görüntüsü veya damage. Damage çok önemli. Kaç damage yaptın? 7800 yaptın, 8000 yaptın. Bu yazılmayan maçların hiçbirisini açmıyorum. Bakmıyorum bile. Yani bunun sebepleri bunlar. Başka bir sebep yok arkadaşlar. Olmayabilir. Hiçbir zaman alınmayabilirsiniz bile. Yani gözümden de kaçmış olabilir. Ona da bir şey demiyorum. Eyvallah. Ama sebepleri bunlar. Şimdiden söyleyeyim. Tekrardan bu farklılığı olduğum için hafiften böyle bir arka tarafta ışık var. Tam istediğim açıyı yakalayamıyorum ama her neyse devam edelim. İlk maçımız arkadaşlar K91 tankıyla Ferit oynuyor. Ferit'cim kusura bakma, birkaç şeyden daha bahsedeceğim. Çok sevdiğim bir arkadaşım var arkadaşlar, Yusuf. Kendisini uzun zamandır tanıyorum zaten World of Tanks Blitz'te. Kendisi yeni bir klan kurdu arkadaşlar. Klan açıklaması, klan şeylerini falan açıklamaya da ayrıca koyacağım da ben bahsedeyim şimdi de. Öncelikle güzel bir klan olacak diye umut ediyorum. Çok fazla böyle bir üst düzey beklentisi yok. Zamanla belki ilerler. Öncelikle ondan bahsedeyim. Aktif olmayı istiyor. Aktiflik istiyor. Discord kullanılmasını istiyor. Özellikle klan savaşlarında. Onun haricinde toksik olmamak, insanları çıldırtmamak, rakibi falan çok fazla şikayet alınmaması adına. Bunun haricinde klan istekleri ortalama 55-56 win rate. Win rate olarak çok yüksek bir şey değil. Ortalama hasar 1400 ve minimumda 2K savaş. Ki 2K savaş zaten hepimizin yaptığı şeyler bildiğiniz gibi. Bunun haricinde klan savaşı düşünüyor tabii ki. Birçok klanın klan savaşlarında belirli amaçları var. Bazıları çok büyük olmasa da en azından belirli amaçları var. Şimdi Yusuf'un düşündüğü de iki tane klan kadrosu kuracak. Bunun haricinde o kadroda gruplarla aktif olan haftada bir gün klan savaşı yapan arkadaşlara Battle Pass hediyesi, altın hediyesi, tank hediyesi gibi hediyeler de kendisi sunacak. Ben kendisine güveniyorum. Bu bakımdan herhangi bir şüpheniz olmasın. Kendisi bu Verdiği sözlerini yerine getirecektir, emin olabilirsiniz. Bunun haricinde herhangi bir şu an bildiğim kadarıyla klan lideri yoktu. Güvenini kazanan 2 ya da 3 arkadaşa klan liderliği de verecek. Özel, güzel ve gayet de kullanışlı bir Discord serverımız var dedi. İletmiş bana. Bunun haricinde başvuruları direkt kendisine yapabilirsiniz. Oyun içerisinden ben linkini açıklamalar kısmına yazarım. Veya Discord'da Yusuf 664 @9445'ten kendisine Discord üzerinden ulaşabilirsiniz. Ben de kendisini klanını ziyaret edeceğim arkadaşlar. Açıklama kısmında bırakıyorum. Çok fazla yüksek bir beklentisi yok. Ayrıca güzel hediyeleri de var. Düşünebilirsiniz. Klanın adı Never Look Back. Açıklama kısmına zaten gerekli şeyleri yazacağım. Şimdi maçımıza dönelim. Ferit kardeşim kusura bakma, maç 4-4'e gelene kadar ben baştan bahsedemedim. Hatta 5-4 oldu. Öncelikle K91 ile uzun zamandır gördüğüm en yüksek hasarlardan bir tanesi abi. Ciddi bir hasar yapmış burada Ferit. Eline sağlık diyorum. Hall of Fame'de ikinci olması lazım bildiğim kadarıyla. Sezon olarak birincidir muhtemelen ama genelde ikinciye girdiğini düşünüyorum. Şimdi arkadan T95'i yakaladı burada. İlk mermiyi 438 yaptı skill sayesinde. İkinci mermiyi vurdu. T95 dönüyor yalnız. Niye acaba soldan dönmeyi tercih ettirmeyi anlayamadım. Soldan dönse biraz daha hızlı olur diye düşündüm. Şimdi 3 mermi vurduktan sonra geri çekilir. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Maç 2'ye 2 durumda kalmış. T95 tek mermide K91 burada çekebilir. Hatta çeker de muhtemelen. 606 can puanı var. T95 denilen tank eğer ki son topu varsa 640 vuruyor bildiğiniz gibi. Yukarı tarafta da bir T26E5 var. Full canda şu an işler pek yolunda gitmiyor. Şimdi T95 baktı burada yan döndü diye hemen bir atışını yaptı 401. İkinci atışı yapacak. Burada Allah'tan T95 niye vuramadı? Nişan mı alamadı? Karar veremedi bilmiyorum ama burada T95'i çekmeyi başardı ve maçı 2'ye 1 duruma getirdi. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeyi unuttum. Annem Covid-19 pozitif çıktı. Bu sebepten bizimle beraber olduğu için sürekli doğum esnasında falan ondan sonraki günlerde ben de şu anda 10 gün zorunlu karantinadayım. Filyasyon ekibinin gelmesini bekliyorum bizim eve. Rapor yazdıracağım. İnşallah yakın bir zamanda gelirler. 10 gün ben de evdeyim. Bilginiz olsun. Şimdi ilk atışı yaptı burada T26 E5'e. 2 mermisi var. İkinci mermiyi burada vurdu. Yalnız T26 E5'te heat'e geçmiş. Deliyor şu anda. Üçüncü mermiyi vurdu. Şu an genel doldurmaya geçti abi. Evet, bir mermi daha vurdu. Bir tane daha atarsa ölür abi. Bir mermi daha sokarsa ölür. Bakalım o mermi gelecek mi? Attı burada, sektirdi. Bir mermi daha sektirmesi lazım yalnız. Bir mermi daha sektirmesi lazım. Şu anda taretinin köşelerine bakıyor. Oradan delme ihtimali var. Bakalım delebilecek mi? Delemedi. Süper abi, delemedi. 8071 hasarla maçı noktaladı burada Ferit arkadaşım. Eline sağlık diyorum. Çok güzel bir maçtı Ferit. Bakalım neler vermiş maç sonunda. 8068 hasar, 1857'de saf deneyimle maçı noktaladık. İkinci maçımıza geçelim. İkinci maçımızda T57 ile Enes arkadaşımız oynuyor. İki tane T57 plata girmişler. Bakalım ne kadar başarılı olabilecekler.
Evet, aşağı tarafa gidiyorlar. Burada bu haritada ben de bu noktayı seviyorum abi. Yani arkanızda destek varsa, özellikle bir takım arkadaşınız varsa buraya girmek. Burada Enes galiba sağ taraf yok. Doğru, tamam, sol taraftan gidiyormuş. Ben sol taraftan gidecektim. Enes sağdan gidiyor diyecektim de Enes de sol taraftan gitti. Ben de mesela elimin altındaki, ben terlediğiyle girmem buraya. Takımdayken girerim. Tek başımayken girmem ama. Buraya genelde ben IS-4, IS-7, VZ-113 gibi basık ve zırhlı tanklarla girmeyi seviyorum. Mesela bir E100'e de girmem. Bir Maus'ta da girmem. IS-4, IS-7 ve VZ-113 tam buralara uygun tanklar. E5 tercih edilebilir belki durumuna göre. Şimdi buradan gelen kimsenin olmadığına emin oldu Enes, yavaştan yukarıya doğru ilerliyor. Şu noktada arkadaşlar taret gösterebileceğiniz, şu an Enes'in gittiği noktada taret gösterip 2 ya da 3 mermiyi burada vurup rahat bir şekilde aşağı kaçabilir. Bakalım ne olacak. TRL'de Heavy kimse geçmedi dedi. Normal aslında orada spotu TRL'de Heavy yaptı arkadaşlar. Enes değil. Enes'ten ziyade TRL'de Heavy köprünün oraya gitti. Oradan spotu yaptı. Kimsenin geçip geçmeyeceğine emin olmak için, kimse geçmediği için şu anda buradan gelip M103'ü zorluyor. İkinci mermiyi vurdu. Üçüncü mermi geliyor mu? Üçüncü mermi de burada M103'e yapıştırdı. Burada ortada kalan adamları keklik gibi araya sıkıştırabilirsiniz arkadaşlar. Enes ve takım arkadaşları burada şu an için gayet de başarılı oluyorlar. Evet, sol tarafta bir adet T110E4 varmış. Burada M103 çekti, takım arkadaşı çekmeyi başardı. Ve şimdilik bu tarafta sadece bir E4 kaldı. Yukarı tarafta bir IS-8 var yanlış görmüyorsam. İlk mermi girdi. 500 vurdu. Ammosunu da aldı. Bakalım ammo gelecek mi? İkinci mermiyi vurdu. Bu sefer de yakmayı başardı. <laughs> IS-8 garibim ya. Adam bütün her şeyi yedi yani iki mermide. İlkinde ammosu gitti, ikincisinde yandı. Derken IS-8 gitti. Şimdi sol tarafta bir T110 E4 var abi. Rakip takımın geri kalanı muhtemelen medium tarafında. Derken Mouse geldi abi. Mouse sen ne yaptın bütün maç? Bütün maç ne yaptın Mouse? Orada bekledin mi? Geç mi doğdun anlamadım ben ama burada taretin yanından heat mermiye geçti gördüğünüz gibi. Mouse gövdesini hareket ettiriyor. <laughs> Yalnız şey yapıyor. O kadar saçma bir olay ki. Gövdeyi böyle yapıyor ama kafa sabit. Yani kafa böyle. Sanki gimbal OIS takmışlar kafaya. OIS'li kamera gibi şey oynuyor. Gövde oynuyor, kafa oynamıyor abi. <laughs> Lan kafanı hareket ettir madem sektirmek istiyorsun Mouse. <laughs> OIS de nereden aklıma geldiyse abi, teknolojiyle çok ilgili olunca böyle oluyor abi. Her neyse, ikinci mermiyi burada vurdu. 425. Son mermiyi vuracakken Mouse kendini geriye attı derken buradan E4 geldi. E4'lü bir atış yaptı. Kafasını yukarı kaldırmasına rağmen E4 orada delmeyi başardı. Şimdi yalnız üste gelen biri var ve 77 yapmış. Enes burada no base yazıyor. Biz maçı alacağız kanka, gerek yok, girme şu base'e derken. Ben olsam aslında burada mouse'a vurmam. Mouse'u bırakırım. Çünkü mouse üstü sıfırlamaya çalışıyor abi. Ben olsam mouse'u vurmazdım burada. Net bir şekilde söylüyorum. Bak Allah'tan adam üstten çıktı. Ya bilmiyorum biri sıfırladı mı yoksa adam kendi mi üstten çıktı bilmiyorum ama bu tarz durumlarda arkadaşlar çok yüksek damage oynuyorsanız Üste giden adamı bırakın abi. Sıfırlasın üstü. <laughs> Neyse ki burada alamadı üstü takım arkadaşım. Şimdi maç 3-2 durumunda 5322 hasarda tekrardan dolduruşa geçti. Mouse ve E4'tü. Burada henüz indiremediler. Mouse tek atış durumunda E4 2 atış civarında diyeyim ben size. E4 geliyor. Burada paletini alamadı. Aşağı doğru iniyor. Burada paleti aldı ve kaldı orada. Muhtemelen bakamayacak. Aynen yukarı bakıyor. Gökyüzüne bakıyor derken E4'ü burada çekmeye başardı ve maçı 4-3 durumuna kadar getirdi. Arkadan gelen bir 50B var. Derken burada takım arkadaşı Abra mouse çekmeyi başardı ve maçı 4-4 durumuna kadar getirmeyi başardılar abi. Evet. Leopard bir full canlı orada dolduruyor şu anda. 4 saniye 3 saniye kaldı. Takım arkadaşı ikinci atışı yaptı. Yalnız takım arkadaşı birazcık zorladığı için şu anda tek atış durumuna düştü. Muhtemelen abi tek atış bir adam görmesinler böyle. Oyunun 45-50 bin rate arası oyuncuların çoğunluğu böyle <laughs> kendinden geçiyor abi. Tek atış vurmam lazım. Adamın önünde 50 tane adam var. Bütün damage'ini orada bırakıp o tek atışlık adamı almak uğruna her şeyi yapabilecek potansiyele sahip oyuncular var bu oyunda. Yani tek atış kaldınız mı abi? Bırakın oyunu, oynamayın. <laughs> 50 tane yam yam koşacaksın çünkü o kill peşinde olmak için. Ben anlamıyorum bu kill niye bu kadar önemli. Oğlum PUBG değil bu oyun. <laughs> Her neyse. Gerçi şu an önemli. Birazcık konu dışına çıktım. Yani şu an maç kritik olduğu için aslında kill çekmek önemli ama o Leopard bir maç 0-0 olsa da o kill çekmek için oraya gelecekti. <laughs> Onu demek istedim ben size. Bu maçın yanlış bir tabir oldu açıkçası. Evet, son rakip kaldı. O da muhtemelen karşı tarafta. Burada Enes mi yazdı, takım arkadaşım yazdı görmedim ama galiba takım arkadaşı yazmıştı. Derken spotlandı adam. Enes tam şey yazıyor. Nasıl spotlarız derken de <laughs> Jagdtiger spotlandı abi. Şimdi ilk atışı birazcık şey yaptı burada. Zorlama attı diyeyim daha doğrusu. İkinci atışı vurdu. Üçüncüyü vurdu. Aslında bir mermi daha vurabilirdi. İlk başta biraz daha güzel nişan alsa bu maçı 8200 demeçlerle bitirebilirdi Enes. Neyse, sağlık olsun. 7894 hasarla bu maçı noktaladı. Bakalım as madalyası gelmiş. Saf deneyimde 1725. 3 kişi 0 çekmiş yanlış görmediysem. Yanlış görmediysem 3 kişi 0 çekmiş. Evet, 3. maçımız. İçecek almadım mı ben ya? Almamışım valla. 3. maçımız Foh 155 ile İlham arkadaşımız oynuyor. Azerbaycan'dan Azerbaycanlı kardeşlerime buradan tekrar selamlarımı iletiyorum. Orta noktaya doğru gidip muhtemelen burada bir snipe pozisyonunda kalacak. İnşallah sağ taraftan giden olur. Dün ben Twitch yayında Foh 155 almıştım abi. Tam buraya çıkacaktım. Sağ taraftan kimsenin gitmediğini gördüm. Böyle hayallerim yıkıldı. Dün de var ya, dünkü Twitch yayında o kadar boktan maçlar çıktı ki yani uzun zamandır bu kadar kötü oynadığım bir seri olmamıştı. Saçma sapan işler oluyor abi devamlı. Ya atamıyorum ya maçın başında ölüyorum, böyle spotlamak için bekliyorum, kimse gelmiyor. Bir iniyorum iki kişi karşımda <laughs> falan böyle. Yani dünkü Twitch yayını beni bezdirdi yemin ediyorum gerçekten. O Sinan'a yazdım sonra, Sinan dedim bir dahaki Twitch yayında maç yapalım da beraber. Azıcık rahat oynayayım.
<laughs> Evet. Burada ilk atışı yaptı ama yukarıdaki Skoda'dan spotu yedi gördüğünüz gibi. Burada medium oyuncularınızın yukarıya çıkması lazım mutlaka. Aslında sol taraftan giden mediumlar var ama birisi aşağıdan gitmiş. Birisinin nerede olduğunu anlayamadım. Şu sağ taraftaki tankın nerede olduğunu <laughs> anlayamadım ben. Bu yüzden Foch da burada spotu yedi. Şimdi Skoda gittiği için burada tekrardan çıkıyor. Aşağıda bir TL7 evi var. Atış gelir mi TL7 eviye? Nişan aldı, adam kayboldu. <laughs> Tam nişan aldı, adam kayboldu abi. Bu kadar olur. Gerçi bir tane blind atabilirdi orada ama yine de boşa atmamak istedi muhtemelen burada İlham. Evet, TL7 spotlandı. Bakalım atış gelecek mi? İlk atışı vurdu. 558. TL7 saklandı oraya sanki atış geldiği için birazcık saklandı ama hafif ince bir şekilde gözüküyor. Bir de buraya blind atıyor. Seni çakal TL7 buraya blind atıyor. Aha. Yalnız TL7 böyle hafif bir böyle piksel piksel hareket ediyor. Oyun mu takılıyor, video mu takılıyor anlamadım. Gerçi Foch'ta yok ama TL7'de var. TL7 ne yaparsın kanki? Evet, bu arada maç 1-0 durumunda gerideler, sol taraftan gelen şey olabilir. Bu arada Alper kardeşim video izliyor musun bilmiyorum ama takımınızdaki mediumları çok sövdün. <laughs> Eyvallah sövebilirsin, bir şey demiyorum da. Kanki sen ne yapıyorsun orada? Bana bunu açıkla. <laughs> Eğiz kardeşim, bilmediğim için soruyorum orada, yanlış anlama. Yani geç mi doğdun? Soldan gidecektim, mediumlar öldü, orada mı kaldın diyeceğim de çok geride kalmışsın, ben anlamadım. <laughs> Şimdi burada Skoda'nın da ne yaptığı hakkında hiçbir fikrim yok abi. Adam garip garip geldi buraya. Skoda sarhoş musun kanki? Vodka mı içtin? Ne yaptın? Nasıl bir oyundur bu? Yani <laughs> arkasına geçmeye çalıştı. Geçmeye çalıştığı mesafe 8 kilometre. <laughs> Her neyse, burada E100 bayağı bir canını bıraktı. Evet, VZ121 gelmiş. Burada İlham E100'e yardım için VZ'ye doğru ilerliyor. VZ'yi aldıktan sonra o tarafı muhtemelen temizlerler diye düşünüyorum. Başka tank göremedim çünkü. Şimdi bakalım, bir atış yiyecek muhtemelen. Evet, ilk atışı yedi ama şimdi bir atış yemeden bakalım çekebilecek mi? İlk atışı vurdu. 494, az daha düşük çekseymişsiniz Foh. Bakalım ikinci atış gelecek mi? Bu sefer sektirmeyi başardı. Şimdi ikinci mermide Foh'u demişim, 121 garaja göndermeyi başardı ve derken maç 4-3 durumuna geriledi. Şurada bir 50-120 var. Tek atışlık abi. Orayı zor çıkarsın kanki. Oraya zor çıkarsın o tankla. <laughs> Yani az daha alman lazımdı. Az daha alman lazımdı derken zaten İlham da buradan yukarı çıkmaktan vazgeçti. Aslında ben İlham'ın yerinde olsam birazcık bekleyip şu 50-120'yi almayı denerdim. Sonucunda şarjörlü bir tank. Bir tane blind attı ama maalesef muhtemelen çoktan pozisyon değiştirmiştir. Şimdi İlham burada güzel bir pozisyon almak için kendini yukarı atıyor. Çok mantıklı bir hareket bu arada bu arkadaşlar. Her zaman yukarıdan bakan tank çok daha avantajlıdır. Altınızdaki tank ne olursa olsun. E100 yalnız birazdan ortada kalabilir. Bu tarafa doğru geliyor ama ben E100'ün yerinde olsam şu evlerin orada sidescape pozisyonunda kalırdım. Şimdi gördüğünüz gibi gelemedi. Kaldı orada. Yani gelemeyeceği belli. E100 gibi bir tankta illaki oradan spot yersin. Rakibin de E100'ü gelmiş. Şimdi ilk atış burada rakibin E100'ün ön altından bir tane vurdu. 581'i geçirdi. Alper burada 700 küsür canda. İnşallah can puanını koruyabilir. Burada ikinci atışı yaptı. 603'ü vurdu. Gayet güzel abi. Can puanı hala yeterli. Maç 5-3 durumunda rakibin de can puanı çok yüksekmiş yalnız.
Rakibin de can puanı bayağı yüksek. Full canlı Yaka 100 T95 falan var abi. Burada geri gitme diyor E100'e. Geri gidersen gözükürsün diye. Kendini saklamak amacından. Şimdi burada Yaka 100'ün yan tarafına bir tane hit vurdu. 535'i geçirdi. Gayet güzel abi. Şimdilik E100 ile geliyorlar can puanı daha az diye çünkü. Derken Alper burada maalesef kendini gösterdiği için öldü ve şu anda 1'e 4 kaldı. Bakalım neler olacak abi. Bu metlerin <laughs> diye Alper başladı ama metler aslında maçın başında gitmeleri gereken yere gittiler yani. Medium tarafına gittiler ama tabii sonrasında muhtemelen başarılı olamadılar. Şimdi burada Yaka 100'e bir atış yaptı derken sektirdi. Yaka 100 de vuramadı. Sektirdi demişim, gitmedi. Şimdi öncelik Yaka 100 çekmeye deniyorum. Birazcık zorladı burada. Derken Yaka 100 çekmeye başardı ve maçı 1'e 3 durumuna getirdi. Yalnız galiba sağ taraftan E100'den bir atış yedi orada diye gördüm. Şimdi E100 sağda, solda T95, 50-120 nerede olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok. Burada T95'i birazcık zorlayabilir. Bak çok çıktı. Yine burada birazcık fazla çıktı. Allah'tan T95 iyi bir oyuncu değil abi. Zaten bayağı uzun bir süre nişan aldı. Şimdi ikinci mermide gelecek T95 doldurmadan önce bakalım vurabilecek mi? Kupolasından burada nişan alıyor ve vurmayı başardı abi. Gayet güzel. 7450 hasara kadar geldi. E100 oradan çıkma şansı zaten yok. O yüzden E100'ü dert etmesine gerek de yok bu durumda. <laughs> Adam oradan çıkmayı deniyor E100'de. <laughs> Şimdi bir atış daha gelecek mi? Yani şu anda taretini çok fazla eğmez. Kendini indirmesi lazım ve indiriyor abi burada. Burada indirdi, bu mermiyi hak etti derken son anda maalesef 50-120'den yedi. Burada bence biraz daha dikkatli oynasa bence daha fazla iş yapabilirdi. Birazcık acele ettiğini düşünüyorum. İlham zaten kendini de söylemiştim bana. Üçüncü maçımızda bu şekilde 7985 hasarla bitti. Eline sağlık diyorum. Son maçımızda kim oynuyordu? Yak E100 ile Enes arkadaşımız oynuyor. Bir şey Enes'ti ya. Senin ismin. İki ismin vardı bak. Unuttum şu anda ilk ismini. Eşref Enes'ti değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Aklımda şu anda Eşref Enes diye kalmış ama ben Enes diyeceğim. Emin değilim abi Eşref'ten. <laughs> Şimdi Yak E100'de pusmadan madenler haritasında bakalım neler yapacak. Maçın başında ilerliyor gördüğünüz gibi. Orta noktaya doğru ama maçın sonuna doğru tabii ki birazcık gidişat değişecek. Behçet yukarı doğru çıkıyor. Bakalım bir atış yapabilecek mi buradan geçenlere derken galiba kimse geçmiyor. Şu medium Leopard 1 inşallah can puanını orada saklamayı başarır. IS-8'e çıktı, bir atış yaptı. Şimdilik herhangi birisi geçmiyor. Burada Enes muhtemelen oradan biri geçer diye burada hızlı bir şekilde pozisyon alayım, geçene vurayım diye düşündü. Hatta bir Behçet geçse H mermi bile vurabilirdi. Derken IS-8 geldi. IS-8'e 840'ı yapıştırdı. IS-8 başkasından ne yedi? Bravo diyoruz IS-8'e. <laughs> Ulan medium çıkmamış oraya. Seni çıkartırlar mı oradan IS-8? <laughs> Seni oradan bırakırlar mı? Şimdi orta noktaya doğru biraz daha ilerliyor burada Enes. Bakalım karşısına neler gelecek derken sağ taraftan hiç beklenmedik bir şekilde bir ELM çıktı abi. Burada dönmekten vazgeçti. Çünkü dönerse orta noktadan yiyebilir. Bu yüzden kendini biraz daha garanti pozisyonu alıp o şekilde döneceğini düşünüyorum ben. Bakalım Behçet çıkıyor mu? Sanki çıkıyor. Burada Behçet'e vurdu. 835'i geçirdi ve Behçet 134 cana kadar düşmüşken derken öldü. Şimdi ELM hala gidiyor abi. Hala gidiyor. Adam maçın başında TD'lerin yattığı rakip takımın base'ine çıkma cüretini gösteriyor. Bakalım bu cüretin sonucunda neler olacak.
İlk atış geliyor mu? Bir tane vurdu burada 762. Yalnız base'te kimse yokmuş bu arada. Aynen, base'teki TD ölmüş çünkü ben kaçırmışım abi oraya. Elem gitti orada yuva kurdu şu anda. Aynen. Gitti orada takılıyor. Kendini unutturdu. Çalı sayesinde spotu da geçti. İnşallah burada Enes'e arkadan herhangi bir atış gelmez diye umuyorum. Elem alana kadar gelirse sıkıntı çünkü iki tank arasında kalacak. Ne yapıyorsun sen orada çakal? Spotlanınca bak hemen nasıl hareket ediyor spotlanınca. <laughs> Spotlanınca nasıl kaçıyor? <laughs> Az önce bini vurduktan sonra Erlem kendine bir geldi. Ben burada bir ne yapıyorum dedi abi. Şimdi tek atışlık canı kaldı. Ona da gerek kalmadan zaten dokunarak öldürmeyi başardı. Yaka 100 çok tonaj olarak çok büyük bir tank arkadaşlar. Böyle dokundum mu ELM gibi tankları gönderebiliyorsunuz garajınıza. Ki ELM de çarpma bakımından medium'ların en iyisi bildiğiniz gibi. Çarpmış adı aklıma gelmedi diğer İngilizce terimi. Şimdi Kranvagn geliyor. Tek başına galiba. Burada ELM'i kendine zırh yaptı burada Enes. Çok mantıklı bir şekilde. İkinci mermiyi vurdu. 751'i geçirdi. Kranvagn diğer tarafa bakıyor. Çünkü şu anda başkasından yiyor. Ben direkt buraya gelecek zannettim ama başkasından yediği için şu anda hızlı doldurmaya bastı. Muhtemelen bir flank deneyecek. Bakalım başarılı olabilecek mi derken durdu. Bir inceliyor abi, inceliyor. Bir tane vurdu. Burada Enes Kranvagn 2'de sekti. Kranvagn'e güle güle diyoruz. Bir garip bastılar değil mi yani? ELM saçma sapan bastı. Kranvagn sen yukarı çıkmışsın. Güzel pozisyon almışsın. Niye oradan aşağı atlayıp böyle adamın önüne geliyorsun? İlginç hareketler. Burada Yaka 100'e vurdu bir tane 867'yi. Yaka 100'de burada tabii ki IS-8 tercih etti doğal olarak. Şimdi ikinci mermi gelecek mi bakalım. 5 saniye kaldı doldurmasına. Maç 3-2 durumunda. Şimdilik işler yolunda. İkinci mermi burada geliyor mu? Vurdu ve 1000 vurdu abi. Çok temiz. 1000 vurdu. Bu maçta iki tane 1000 geldi abi. Bu maçta iki skill'de işe yaradı. Normalde %35'lik bir oranı vardır full çekmesinde ama bu maçta ikisi de işe yaradı. Gerçekten güzel oldu. Son mermi geliyor mu Yaka 100'e bakalım. Burada tam kaçarken vurdu. Aslında H mermi atsaydı muhtemelen Yaka 100'ü garajına göndermeyi başarmıştı. Yalnız IS-8 o mermileri yedikten sonra bile oraya çıkmayı başarmış abi. Tebrik ediyorum IS-8. Yine çıkmışsın oraya bak. Bir de mermi atıyor hala. <laughs> Adamın görevi oydu, oraya çıkmaktı. Tam burada dedim Yaka yüzüne atış yiyecek mi derken Yaka yüzü Kranvagn garajına gönderdi. Maç 5-3 durumunda, yukarıda bir IS-8 var. Karşı tarafta bir tane Mavşan var. Bakalım Mavşan'a yetişebilecek mi burada Enes? Aradan gözüküyor mu? Yok. Ta evin diğer tarafındaymış. Evin diğer tarafındaymış. Ah yoruldum lan. Nefes alamadan anlattım. Bu maç yanıma içecek de almamışım abi. Şimdi gidiyor. Burada 7.5K demeçteyim diyor. Bırakın ben vurayım diyor. Muhtemelen Kranvagn bunu dinlemez ama ben delebileceğini zannetmiyorum zaten. İlk atış geliyor mu? Geliyor mu? Burada geldi. 882'yi vurdu. <clears throat> Ve 8036 hasara kadar geldi. Bakalım bir atış daha gelir mi Mavşen'e? Bir atış daha gelir mi? Çünkü Kranvagn full şarjörü doldurdu ama niyeyse atmıyor. Aha attı bir tanesini. Sokamadı.
İkinci attı, yine sokamadı. Aferin burada Kranwagen'e teşekkür ediyoruz. Onun sokamaması sayesinde burada Enes 8787 damage'e kadar geldi. Kanki maç bitmedi yalnız. IS-8 hala yukarıda. Çakal IS-8 yukarıda hala. Derken IS-8 de öldü. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eline sağlık diyorum Enes. 8787 hasarla bize aktif bir şekilde bir Yaka 100 maçı izlettin. Evet millet, şimdilik görüşmek üzere.